Dibine şey yap.
Güvercin salmamız itina ile yapılıyor.
Gel be.
Ustalarımıza bakın.
Efendim.
Maşallah.
İyi oturuyorum.
Ha nasıl geldi?
Çatıda.
Ha.
Ustalar o biçim.
Yani dibine sıkıştır onu.
Evet.
Ha.
Var ondan bir oturuyor.
Şimdi şey yap. Dibine de sıfırla.
Amelelerin ustası Fatih Usta da geldi.
Yarım sıfırlarım. Sen şey yapsana şöyle teleyip de.
Penseyi ver bir. Fatih'imin cebinde pense. Alışkanlık var kardeşim.
Telefonu çalma vallahi var ya. Gebertin. Ne yapıyorsun lan?
Amelelerin ustası Fatih Usta da geldi.
Al.
Ne oldu yine?
Ne yapıyorsun? Canlı yayın.
Benim suçum değil baba.
Tamam kızım, hadi in sen aşağı. Sen tabletinde oyna.
Sen ne yapıyorsun ya? Oğlum gel yemeğe bulursun.
Evet, marangoz Kenan Usta kızdı.
Ver la penseyi bir. Sanki.
Benim Face'te var. Yazayım bakayım mı?
Mustafa'ya dedi bir emeğin olsun dedi.
Bekle az. Hatta kal.
Dur şöyle bir teli bir tur açalım mı?
Canlı yayın mı yapıyorsun?
Yok.
Ya da şunun arasına at.
Kolay gelsin Mustafa Bey.
Zaman çıkıyor ya Fatih.
İnsan diye hatırlıyorum da bakacağım.
Teşekkür ederim Ufukcuğum.
Bunlar kim?
Görüyorsunuz. Marangoz Kenancığım, çırağı Fatih. Ben de onun çırağıyım.
Evet.
Bu yasaklı günlerde
Bu da benim çırak.
Peki üç tane, üç tane asık.
dur ben seni tutarım.
Bir tane daha, iki tane buraya at.
İrfan sen
Eğlenceli bir